Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bildiğimiz gibi yeni sezon geldi. Yeni sezonla birlikte bu sefer gerçekten kahramanları yükseltmeye yönelik efsane güzel ganimetler, kitaplar vesaire vesaire gelmiş. İsterseniz kısaca hemen hızlıca ona bir bakalım. Şimdi neler gelmiş? Biz böyle oynamaya başladık inceden. Eğitim iksirimiz var. İki tane. Üst tarafları çok, buraları es geçiyorum. İşte arttırmalar, aşırmalar, hızlandırmalar vesaire. Yukarı bölümde zaten ilk aşamada boş beleşten bize veriyor. Ben birçok faydasını gördüm mü diye soracak olursanız açıkçası oyun içerisinde ben bunları çok anlamıyorum. Bizim işimize gerçekten yarayacak neyler var? Önce ona bakacağız. Mesela burada dost hayvan iksiri ve inşaatçı yıldızı kavanozu. Burada sadece benim açıkçası işime yarayacak dost hayvan iksiri önemli. Sizler için de öyle. Savaş kitabı zaten efsane. Bir tane savaş kitabı o cepte. İki tane güç iksirimiz var. Kaynak iksirimiz var. Bunları ben çok kullanmıyorum açıkçası. Genelde bozduruyorum. Altına, daha doğrusu elmasa çeviriyorum bunları. Araştırma iksirimiz var. Gayet güzel. Duvar yüzüğü, bunu hiç kullanmıyorum. Direkt bunu da parçalıyorum ben arkadaşlar. Süper iksirimiz var. İş yapar. Ondan sonra güç iksirimiz var. Yani güzel. Daha sonrasında kahraman iksirimiz var. Üst taraflarda zaten bir şey yok. Yine geç. Başkent altını. Burada da altın veriyor. Yukarıda iki tane runumuz var. Çok güzel. Altın ve iksir olarak veriyor. Muazzam bir şey. Burada 1 milyon iksir geç abi. Onlar bizim işimize yaramıyor. İnşaatçı altın ürünü iş yapar. Bu güzel bir şey. Ondan sonra yine inşaatçı iksiri vermiş. 1 milyon. Daha sonrasında yine yükseltmeler, hızlandırmalar. İnşaatçı iksiri 10.000 kara iksir. Büyü kitabı efsane. 2 milyon altın ve kara iksir rünü. Bu da çok işimize yarayacak bir şey. İnşaatçı iksiri bir tane veriyor. Sağlık olsun. Kahraman kitabı efsane. Yine 20.000 kara iksir ve finalde inşaatçı kitabıyla yine bir kahramanlar kitabımız var. Burada bize iki tane kahramanlar kitabı veriyor. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Özellikle benim için. Neden diyeceksiniz? Barbar Kralı zaten fulllemiştik ve diğerlerini de şu an yükseltmeye devam ediyorum. Burada okçu kraliçemiz var 79. seviye. İşte bunun ne kadarı kalmış? 7 gün 1 saat, bu 80 olacak. İşte atıyorum, örnek veriyorum. Bunu direkt işte yükselterek 82 yapabileceğim. Daha sonrasında zaten çatır çatır devam edeceğiz yukarıya doğru. Bu arada büyük koruyucumuzu da ne yapmışız? 63 yapmışız. Bunu da aynı şekilde devam ediyoruz. Kraliyet şampiyonumuz da 25. Onun da yolu açık olsun arkadaşlar. Şimdi bu yeni sezonla birlikte gelen de oldu, giden de oldu. Şimdi gelen oldu, giden oldu derken ne demek istediğimi merak ediyorsunuz. Giden şu oldu arkadaşlar. Normal şartlarda biliyorsunuz ki bunları yükselttiğimiz zaman burada altta görmüş olduğunuz onayla ve yükseltme sürelerinin üzerinde daha öncesinde indirimler vardı. Üstü çizikti. Üstte yeni rakamı, altta eski rakamı görüyorduk. Şu anda onlar tamamıyla kalktı arkadaşlar. Yani şöyle bir şey atıyorum, burada bize ne demiş? İşte 12 gün 12 saatte bunu bize kaç diyordu mesela, örnek veriyorum 10 gün diyordu. Hani 10 günde yükseltebiliyorduk veya daha düşük, fark etmez. Artık bunlar bitti arkadaşlar. Bunların devri maalesef kapandı.
Ama ne oldu? Şöyle bir güzellik oldu. Hemen hızlıca ona bakalım isterseniz. Hemen eşleşme bulalım. Biliyorsunuz ki 3 tane kahramanımız yükseltmedeydi. Ama gördüğünüz gibi aşağıda 4 tane kahramanı da görebiliyoruz. Bu muazzam bir şey. Bunu bütün oyunlarda görebiliyoruz arkadaşlar. İster savaş içerisinde, yani kendimiz müferit olarak normal savaş yapıp ganimet kasarken veyahut da işte klan savaşlarında vesaire artık kullanabiliyoruz. Bunu daha önceden yapamıyorduk. Supercell'in açıklamasına göre galiba bu bizim isteğimize veya işte ne kadar rağbet gördüğüne ve ne kadar beğenildiğine göre devam edebilirmiş daha bir uzun süre ama bakalım arkadaşlar, bilinmiyor. Şu anda sadece öyle bir söylenti olarak dolanıyor. Onun dışında da çok fazla gelen yeni bir şeyimiz yok. Burada sadece bize en güzel olaylarından bir tanesi daha en başta zaten Clash oyunları kralını böyle boksla, hani gökkuşağı şeklinde etrafında dönen bir ışıkla boks yapan bir vatandaşı bize vermiş. Bu da güzel bir şey. Hani en azından Clash of Clans böyle güzel atraksiyonları yapıyor. Hani çok uçmadan sadece bir tane altın bilet alarak bunu alabilmemiz gayet güzel bir şey aslına baktığınız zaman. Şimdi evet, burada söyleyeceğimiz başka bir şey yok arkadaşlar. Zaten çok da fazla ekstra bir yenilik bir şey gelmedi. Şu anda benim bütün inşaatçılarım zaten çalışıyor. O yüzden de yapabileceğim çok bir şey yok. Öyle arada bir savaş atıyorum. Ganimetleri yükseltmeye çalışıyorum. Biten bir şey olduğu vakit hemen arkasına yapıştırıyorum. Bu arada cehennem kulelerine deli gibi ağırlık veriyorum. Onları yükseltmem lazım diye. Şimdi onun dışında size söylemek istediğim başka ne var diye düşünüyorum arkadaşlar. Dün atmış olduğum bir short videosunda demiştim ki Barbar Kral için efsanevi bir skin almak istiyorum. Bunun kararını da sizlere bırakıyorum. Bunun içinde 6 tane farklı efsanevi karaktere ait skinleri paylaşmıştım. İşte 1 numarada ne vardı? Şampiyon Kral, 2'de Yaz Kralı, 3'te Ritmin Kralı, 4'te Ay Kralı, 5'te Buz Kralı, 6'da da Büyülü Kral. Evet arkadaşlar, şimdi bu 6 tanesi için yorumlar geldi. Kafayı çeken 2 tane skinimiz var. Bunlardan bir tanesi 4 numara yani Ay Kralı, diğeri de 5 numara Buz Kralı. Şimdi böyle bir eşitlik <laughs> durumu söz konusu. Hatta yorumlara bakarsanız, Shorts'un yorumlarına bakarsanız orada kendiniz de göreceksiniz. 2 tane kafayı çeken şu anda skinimiz var. Şimdi işin açıkçasını ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İkisi de benim beğendiğim aslında skinler. Ama madem eşitlik var, hani onu da dile getirmek istiyorum. Hani bir eşitlik olduğundan dolayı bunun da üstüne çok fazla bir yorum daha gelmedi. Çok da geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Ondan sebep ben şöyle bir karar aldım açıkçası da arkadaşlar. Şimdi Buz Kralı evet çok güzel. Gerçekten güzel ama açıkçası dürüst konuşuyorum. Ay Kralı aslında benim gönlümden geçendi. Evet, atıyorum Burada kalkıp yorumlarda eğer Buz Kralı zaten sayı olarak geçmiş olsaydı, yani yarışmayı kazanmış olsaydı onu zaten garanti alıyordum. Ama madem bir eşitlik var arkadaşlar, burada ben bir de gönlüme hitap edeni aslında almak istediğimden dolayı Ay Kralı'nı alıyorum. Yine aslında bunu siz seçmiş oldunuz arkadaşlar. Hani videoya gelen yorumlardan numaralandırma usulü olarak birinci gelen ben kendi <laughs> gönlümü de kendi oyumu da işin içine katarak Ay Kralı diyorum ve arkadaşlar sizinle beraber bu Ay Kralı'nı şu anda hep birlikte alıyoruz. Böyle bir ödevimiz var arkadaşlar. Buradan tık sizlerle beraber hemen canlı canlı bunu gerçekleştiriyoruz. Evet, Ay Kralı seç. Evet arkadaşlar, Ay Kralı nerede? Burada. Barbar Kralımız nerede? Barbar Kralımız burada. Barbar Kralı şöyle bir ortaya doğru bir çekelim. Bir görelim arkadaşlar onu burada. Gel bakayım babacığım buraya. Gel bebeğim buraya. Gel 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 gel. Niye gelmiyorsun? Cincik. Gel bakayım. İşte burada arkadaşlar geliyor yavaş yavaş sallana sallana geliyor arkadaşlar. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Sizin de elinize, yüreğinize, yorumlarınıza sağlık arkadaşlar. Sizin sayenizde bunu aldım. Diyorum ya size, hani gönlüme göre gelmiş oldu aslında. Niye diyeceksiniz? Hani başka bir numara üst sırada çıkmış olsaydı yani kesinlikle onu alacaktım. Hani ağızdan laf bir kere çıkar. Söz verdik bir kere. O yüzden onu almak zorunda olacaktım ki bu beni üzmezdi. Sonuçta size bıraktım o kararı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ay Kralı burada. Bunu da almış olduk. Yine sizin sayenizde oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, başka yapacağımız aslında çok bir şeyimiz yok arkadaşlar. Burada ilerlemelerimiz habire devam ediyor. Yani yapabilecek bir şey yok burada. Baktığınız zaman hep bir yükseltme, hep bir yükseltme. Evet arkadaşlar, yani diyeceğimiz başka bir şey yok açıkçası. Hani başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum ama bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Aslında şurada bir tane savaşım var. Clash oyunları keyfi başlıyorum. Buradaki saldırı etkinliği var. Ama bunu ben yaparım arkadaşlar ki zaten bir tane yaptım, 2'de kaldım, 3 diyemedim. Onu ben <laughs> zaten hallederim. Bunun da artık videonun sonuna ekleyerek canınızı sıkmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videoya ilk defa geldiyseniz ve ilk defa benim kanalıma uğruyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenerek bana destek vermiş olursunuz. Bu da beni gerçekten çok mutlu eder ve bildirimleri açarsanız bundan sonraki videolardan da haberdar olmuş olursunuz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.